Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir tarifle geldim. Ee, fırında beşamel soslu tavuk yapacağım. beş yüz gram tavuk var, tavuğum var. Bunları bu şekilde kuşbaşı halinde doğrayacağım. Güzelce doğradıktan sonra soteleyeceğim. Tavuklarımızı bu şekilde doğradıktan sonra tavamıza alıyoruz. Tavamızı ocağımıza alıp biraz soteledikten sonra yağ ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, tavuklarımız suyunu bıraktı. Kendi yağı da var zaten. Ben sarma kısmından kullandım. Genelde bunu e, göğüs kısmından kullanıyorlar ama ben sarmayı daha çok sevdiğim için sarma kısmını kullanmayı tercih ettim. Sıvı yağımız var. Zeytinyağı iki kaşık. Güzelce sotele, soteleyelim. Ee, bir çay kaşığı tuz, karabiber, kimyon, kekik ve karabiberimiz yok. Biraz karabiber koyalım. Çok fazla koymuyorum. Pul biber ekliyorum. Tavuklarım sotelendi. Şimdi baharatlarını ekliyorum. E, tuz, kimyon, kekik, pul biber, karabiber. Arzu ettiğiniz varsa ekleyebilirsiniz. Atmak istemediğinizi atmazsınız.
Bu şekilde oldu. Şimdi ben bunun altını kapatıyorum. Beşamel sosunu yapmaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, beşamel sosu için iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı unum var. iki bardak da sütüm var. Küçük iki yüz miligramlıklarla ölçtüm. iki bardak. Yağımızı erittik. Unumuzu ekliyoruz. Unun kokusu çıkana kadar kavuracağız unumuzu. En küçük ocakta yapıyorum ben. Altı kısık. Fazla açık değil. Yavaş yavaş karıştırarak sütümüzü ekleyelim. Topaklanmaması için. Beşamel sosumuz bu kıvamda oluyor.
Evet, içine biraz tuz ekliyoruz. Biraz da karabiber. Çok az. Karıştırıyoruz. Ve ocaktan alıyoruz. Ben üzerine dökeceğim kaşar peyniri. İçine koymayacağım. Evet arkadaşlar, şöyle fırın kabına tavuklarımı koyuyorum. Döküyorum. Yaptığımız beşamel sosun üzerine ve en üstüne de kaşar peyniri ekleyeceğim. Erit, e, rendelediğimiz kaşarı iki yüz gram kadar kaşar peyniri kullandım. Fırına göndereceğim. Üzeri kızarana kadar fırında tutacağım. Evet arkadaşlar, fırından çıktı. Güzelce kızarttı. Evet arkadaşlar, şu şekilde deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Başka tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.